Seni nasıl selamlasam?
Sükunet ve gözyaşlarıyla.
Hepinize merhabalar dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü bölümde top lane'de Gwen'e karşı Garen oynayacağız. Genelde çok duyuyorum çünkü böyle bazı picklere işte karşı ne yapmalıyız falan diye. Her gördüğüm matchup'ı da göstermeye çalışıyorum. Ben genellikle Gwen'e karşı Singed tercih ederim çünkü hedef alınmadan skill tutturabiliyorsunuz. Burada Gwen'e karşı ne yapsak? Ghost'la mı oynasak acaba? Ghost'la mı oynasak? Oynayalım ya, Ghost'la oynayalım. Mantıklı olur. Hemen buradan bir yenilmez yapalım. Tahrip yapalım. Aynen bu ürünlerle içeri gelelim. Şuna saldırı alacağız tabii ki. Flash ve Ghost'la. Dostlar yine plat 1 lobideyiz. Ustalık puanlarına buradan bakabilirsiniz. Neredeyse herkesin ustalık puanı varmış. Okey. Neden dostlar Ghost'la oynuyoruz? Ben genelde Garen'i Ghost'la oynamayı seviyorum. Garen birçok spell'le oynanabilen bir char. İşte Ghost'la, Ignite'la, TP ile hepsinin kendine göre avantaj ve dezavantajları var. Örneğin siz fight'a gitmek istediğinizde hani ben split atayım, fight anında da fight bulunayım diye TP alabilirsiniz. Veya ben fight'ta daha hızlı koşayım, daha fazla mobiliteye sahip olayım veya işte oyun boyu hantal bir char Garen biliyorsunuz zaten. Hani ben rakiplere yetişebileyim diye Ghost tercih edebilirsiniz. Bu noktada hız kesen arkadaşlar sizi bayağı bir destekliyor ve en sevdiğimiz ürünlerden biri de Phase Rush. Yani Phase Rush tavsiye ederim. Bence çok güzel bir ürün. Benim burada Ghost tercih etmemin sebebi Gwen'in Ghost'la oynuyor olmasından kaynaklı. Bir de ekstra flash'ımız olacak şimdi Gwen'e karşı. Çünkü onun bir atılması var biliyorsunuz. Buradan bir shield tercih edelim. Son tercih olan Ignite. Yani genel olarak hani Garen abi benim bildiğim Türkiye'de en azından Garen 4 oynayan, yine Garen öğrenmek istiyorsanız Garen 4 gidebilirsiniz arkadaşlar. O Ignite'le oynuyor. Oynamasının sebebini de şu şekilde açıklıyor kendisi. Ben diyor genelde hani ulti attığımda bir canla kaçıyor rakipler. Çok yaşıyoruz bu durumu ve skor garantisi gibi bir şey. Çünkü adamı %50 canına tek atıyorsunuz. Düz vuruş Ignite ultiyi bir koyuyorsunuz. Bir bakıyorsunuz abi rakip ölmüş ilim ilim. Hatta bunu bizzat bana da yapmıştı kendisi. Ben onu kestiğimi zannediyordum yani şuraya kadar girdim bayağı. Dedim tam öldü burada hani kesin öldürdüm. 1v1'de solo killliyordum. Tık Ignite koydu, bir ulti koydu abi. Kuleden de bir hit geldi ekstra. <laughs> Öldüm mesela orada.
Flashback.
Oradan bakabileceği bir yer yok ama ya.
Mid'e gelebilir.
Ah.
Tamam çıktım.
Şey diyeyim mi? Yani Smolder'ın flash'ı var mıydı, hatırlıyor muyuz?
Dövmüştür. Ben vardır.
Tam farmı aldırmamaya çalış. Azıcık açılsın. Ben buradayım.
Yapma. Yapma.
End of flashback.
Gerçekten dedim ki gerçekten Ignite Garen'e yakışıyormuş dedim o an. O ana kadar da Garen'e Ignite yakıştırmıyordum, onu da söyleyeyim. Karşınızda olunca ne demek istediğimi daha iyi anlıyorsunuz tabii bu tarz durumlarda. O yüzden 3 spell'le de oynayabilirsiniz. İstediğiniz ürünleri tercih edebilirsiniz. Karşınızda dövüşçü varsa yenilmez en iyi üründür. Ama işte karşınızda mesela yetişmeniz gereken range bir char var vesaire. Yenilmezi tekleyemeyeceksiniz. Almanız gereken ürün Phase Rush'tır arkadaşlar. Ki Garen'i Kör Pick'ten alırsanız Cannon Manon gelme ihtimaliniz karşınızda çok yüksek. O tarz durumlarda gidip de yenilmez almayın. Saygılar, sevgiler. Şimdi bu oyunda arkadaşlar rakip çok hareketli. Yani şöyle söyleyeyim. Jhin çok hızlı koşan bir karakter biliyorsunuz pasifi gereği. Yanında Janna'sı var, daha da hızlı koşacak. Üzerine bu adam varken biz fight'lara gidip kimseyi kovalayamayız. Malzahar sabit bir şekilde CC atıyor size. Yani click direkt. Doğal olarak bu fight'ta adamların ne kadar hareketli ve güçlü olduğunu fark etmişsinizdir. Burada yapmanız gereken şey. Bu arada genelde burada E başlıyor Gwen'ler. Ha, Q başlamış. Tamam, bir tane Q basalım. Minyon alalım. Burada şunu yaptık. Hani Gwen'e. İlk 3 minyon olmak istiyorsun kanka. O zaman benimle savaşacaksın diyorum. Burada Q atacak.
Tamamdır. Ben de Q attım bir tane. Takasın karşılığını verdik. Minyonu düz vuruşla, Q'yu da Gwen attım. 2 oldu. Erken 2 level olduğu için burada güçlü olan o. Minyona klik atıyorum ama tamamen baitlemek için zaten ve başarılı olduk. Pasifimiz var. Doran kalkanımız var. Garen'e gidip kör körün arkadaşlar. Pot basmayın. Hani hadi Doran kalkanını unutup pot basıyorsunuz ama hani Garen oynarken pasifinizde bir zahmet düşünün. Şöyle E açarak arkadaşlar minyonları ufak ufak alabiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Hani kule altı çünkü last atmak bayağı zor olabiliyor. 3 olduktan sonra biraz Garen'in gücü ortaya çıkıyor arkadaşlar. Hemen şöyle bir neyimizi basalım. Bay bay. Tamamdır. Şu an benim gücüm ortaya çıktı. Bu saatten sonra Gwen aynı hata yaparsa muhtemelen ölür arkadaşlar. Tabii skillim geldiğinde şu an değil. Potlarını bastırttık. Her iki potunu da kullandırtıp pasifimle koridorda kalmaya çalışacağım. Gwen çünkü şu an yüklerini biriktirip biriktirip üzerime atlamaya çalışıyor. Aynı hareket yapıp üzerime atlamaya kalkarsa bu sefer all-in'imi atacağım. Pasifimle canımı yeniliyorum. Zaten şu an bayağı hızlı doluyor canım gördüğünüz gibi. Birkaç minyon kaçırıyorum ama bu Gwen'i kesmek için yaptığım bir hareket. Arabalı minyonu geldiğinde takaslayacağız. Tamamdır. Gel bakalım. Bay bay. Skill'lerini attırdık. Geri çıkarttık onu. Şimdi TP ile geri gelmesi gerekiyor. Benim daha pasifim duruyor. Can potlarım duruyor. O yüzden ekstra bir şey yapmayacağım. Gerekirse biraz safe duracağım. Ormancımı bekleyeceğim ve gold kaçırmayacağım. E fullleyeceğiz. Şöyle TP'sini işaretleyelim bu çocuğun. Pasifimden dolayı bakın canım %50'ye bile geldi. Gayet rahatım. Alttan sonra daha belirgin bir gücümüz oluyor Gwen'e karşı. Çünkü Gwen hareketli bir karakter. Hani ondan bana Q atacak. O yüzden bu minyona gitmiyorum. Pasifim bozulmasın diye. Tamamdır. Gwen hit mi yedi? Yemedi. Hemen yükleri gitmiş. Üzerine gidiyorum bir ufak. Minyonları aldım, geri çıktım. Daha temkinli, daha dikkatli. Zaten canım az sonra dolacak. Ufak tefek takaslarla bu adama karşı bir şeyler yapacağız. Tamamdır, gel. Sen kullan yeteneğini, niye hala üzerime atlıyorsun? W'ne bastım. Vuracağımı vurdum, geri çıkıyorum arkadaşlar. Bir tane daha vurdum. Potumu burada basabilirim artık canım çünkü riskli pozisyona geldi. Düz vuruş Q. Bir miktar potumu bastım. Potla birlikte şimdi canım dolacak. En önemlisi minik takaslar attık. Adam potlarını harcattık ve canı %50'ye yakın diyelim. Bir takasa daha girersek erken alt level olmanın avantajını kullanarak bu adamı dövebiliriz arkadaşlar. Tamamdır, gel bakalım. Düz vuruş Q. Bay bay. Kendi hatası, ben 6 olmayı bekleyecektim ama daha erken ölmeyi tercih etti. W'de baitledim arkadaşlar. Ufak bir kalkan veriyor W. En erken seviyede en hızlı push alan karakterlerden birisi Garen'dir. Ama koridor çok kötü kalacak. TP'si olmadığı için burayı bir tur daha ettireceğim arkadaşlar. Buraya aldım. Şu araba minyon ölürse arkadaşlar gelecek bana doğru. Bunu da duruş aldım. Ölmeyeceğiniz mi? Tamam, minyonlar geldi. Şöyle E'yi basalım. Bunu da aldım. Şuradan base'imi atabilirim. Ormancım bana zaten yakın durumda. Koridoru pushladık. Biraz geç base ama koridoru en azından ittirip attık ve minyon kaybetmeyeceğiz. Gelirse 5 level'da bir hasar veririm üzerine. Şimdi çizmemizi erkenden alabiliriz. Swiftness'a gerek yok bu oyunda. Bunu alalım, bunu alalım. Bir tane totemim veya potum olsa güzel olurdu aslında. Pottan kastım bu değil arkadaşlar. Bu. Ben iksirsiz potu para vermiyorum prensip olarak. Oyun içerisinde 50 gold'un pota verildiğinde gereksiz olduğunu düşünüyorum. En önemlisi belli bir level'dan sonra. İlk 5-6 level'da yine okeyiz ama ondan sonra hiç mantıklı bulmuyorum. Yenilediği can arkadaşlar şöyle bakın 120. Benim canım zaten 1300 anasını satayım. Hani bir de Garen oynuyorum. Hani daha da eyvah eyvah. Bunu el alacağız. Tamamdır. Bu uzun kılıcımız var. Tek atarız.
Bunu da aldık. Bunu da aldık. Hiç minyon kaybetmedik. Exp de kaybetmedik arkadaşlar. Şimdi Gwen'le ufak takaslara girmenin vakti geldi. Gwen yüklerimi patlatıp üzerime atladığı her senaryoda şu an muhtemelen ölür. İlk level'larda erken push almanın avantajıyla beni birazcık koridorun dışına ittirdi. Burada Gwen bize karşı güçlü olduğu için değil, biz temkinli olmak için geriye çıktık. Bunu unutmayalım. Koridoru ittirip bir daha reset aldı. Bir daha reset alması ne demektir? Gold'unu benden fazla harcaması demektir. Mesela şu an belki 200 gold falan ekstra bir harcama yapmış olabilir bana karşı. Ama şimdi de ben koridoru ittireceğim ve burada muhtemelen bir plate zorlayacağım. Ormancım bu saatte olsaydı bu adamı dive'lardık şu anda. Bu kadar minyon kaçırtırdık, güzel olurdu. Adam 5 level. Ah be. Üzerine çok belli. Öyle bir gittim ki yani göstere göstere. Ama plate alacağız. Sıkıntı yok. Bana veya minyonlara kendi karar verir. Bana gelmeye karar verdi. Şöyle bir şey yapsak. Bay bay. İkinci hiti yemeden geri çıkıyorum. Okey. Ghost'un basıyorum. Zed'in gelmesi üzdü. Zed'in kombosuna flash atacağım. W yok mu Zed? Okey. Arkadan beni kapatabilir. O yüzden geride base atacağım. Gerek kalmadı galiba. Şöyle bir görüş alalım. Tamamdır. Buraya görüş aldıysak kule altında durabiliriz rahatlıkla. Çünkü Gwen ultisini kullandı. Yani kaynaklarını kullandı. Canım şu an beni kesebileceği pozisyonu değil. Ama Zed beni bu canda görüp yaklaşabilir. Hop gel bakalım, şimdi sıra bende. Bay bay. Sen kaynaklarını kullanmıştın kanka. Saygılı olacaktın. W'm yok. Zed şu an bana dönebilirim bilmiyorum. Umarım dönmez. Şöyle bir elimizi basalım. Bu minyonları ittirdik. Seni alabilir miyim? Alamadım. Zed üst ormanımı temizlersin, buraya mı gelirsin? TP'in de dönmüş olabilir. Risk almıyorum ve plate'i zorlamıyorum arkadaşlar. Ah. Tamam. Zed bu arada eyvah eyvah. Evlerden darak oynuyor oyunu. Sadece base'imi bozdu. Tek işe yaradı o oldu. Niye sonra düşük elo'da Zed oynamamalısınız? Gerçi düşük elo değiliz yani. Plat elo'dayız. Orta bir elo ama bence yine de erken. Tiamat almıyorum arkadaşlar. Niye almadığımı az çok tahmin ediyorsunuzdur. Koridorda adamı dövmek istiyorum. Tiamat alırsam koridor ettirmek zorunda kalırım. 75 gold'umu bekliyorum. Totemimi aldım. Q'mu bastım. Koşuyorum abi. Hareket hızıma kavuştum. Adamın ghost'u var, benim de var. Benim flash'ım hala duruyor. Hiçbir sıkıntı yok. Şu anda adama karşı bir ekstra flash mobilitem var. Bir daha hata yaparsa tek combo ile bu adamı kesmem çok olası. Çünkü level farkı açtım yaptığım hareketlerle. Ve bunun yanı sıra item olarak öndeyim adamın. Güzel. Kurtları aldı. Ben de geliyorum. Tamam. Gerek kalmadı. Adam clear oraya atınca direkt bakın clear'e döndüm oraya. Ama koridoru pushlasaydı o hareketi yapamazdım. Şimdi burada bir minyonları ufak ittireceğiz. Yani ittireceğiz diyeyim, bir tür kırpacağız daha doğrusu. Minyonları kırptım. Gwen'e doğru gidebilirim şimdi. Çünkü minyonlar burada kalacaklar. Tamam, kaç. Abartma. Minyonları burada tutuyoruz ve Gwen'e minyon kaybettiriyoruz. Çünkü Gwen şu an öne açılırsa ne olacak arkadaşlar? Pataküte döveceğim. Canı da full, base atsa ne yapacak? Maksimum bir item alacak mesela, 400 gold'luk bir item alabilir belki. Ufak bir item alacak. Ha tabii ki avantajlı mı? Evet ama burada kaybettiğim minyon daha fazla. Bu tarz durumlarda arkadaşlar sizin koridoru terk etmeniz gerekiyor. Rakip koridoru dondurursa ve sizin öne açılma şansınız yoksa, mesela Gwen'in şu an açılırsa keserim. Bu koridoru terk etmeniz gerekiyor. Burada bulunmamanız lazım. Gidin roam atın, bir şey yapın. Siz de eğer rakip bu hareketi yaparsa hemen koridoru bozmayın. Bir bekleyin. Sakin olun. Bakalım ne yapacak rakip. Gwen şu an atılma efekti olduğu için öne doğru klik attığımda auto atak menzilime girmesi lazım. Ondan sonra Q basamam. Çünkü Q bastığım anda geriye doğru atılır. Zed bot side'da. Şu an sadece burada XP alabilir. Hatta XP bile aldırtmayacağım ona.
Şu an darlamaya devam ediyoruz. Adam 45 farmda, ben 85 farmdayım. Bir ufak takasa girersem kesin dive'larım, onu da söyleyeyim. Yani bir hata yapıp da eğer şey yaparsa, gelirse çok güzel olur. Şu an minyon büyütüyorum çünkü. Bir ufak takaslayıp şey yapabilirim, geri çıkabilirim. Minyonlar gelecek burada güvenli olduğunu düşünüp. Tamamdır. Birkaç tane patlattım. İkinci hiti yemeseydim güzel olurdu ama sıkıntı yok. Kulenin siteye geçmiş mi? Geçmiş. Şimdi dive'layacağız arkadaşlar. Önce bir kule plate patlatayım. Tamamdır. Bay bay. Aa, flash atmama gerek yok. Tamam, süper. Flash atsam mı diye düşündüm. W kurtardı beni. Tık. Bu minyonları kaybettirdim. Benim için okeydir. Adamın TP'si var arkadaşlar. Burayı hızlıca ittirmemiz lazım. En bastım ortada. Çok zordu burada yani. Koridor ittirmek gerçekten Garen'le çok zor. Hani bayağı skillinizi kullanmanız gerekiyor, yeteneklerinizi. O E'yi açmak, dönmek falan müthiş zordur. O yüzden genelde düşük elo'da Garen'i önermiyorum. Şimdi base'imizi attık. Dakika milyon ilerliyoruz. Gayet tatlı. Hız keseni aldık. Canımızın dolmasını beklemiyoruz çünkü Garen'iz devam. Zed'in bot side'da olduğunu bildiğim için bu hareketi yaptım. Sizler bu hareketi yaparken 500 kere düşüneceksiniz. Bakın Zed hala burada bu arada. Bayağı oyalanmış. Üst ormanı kesebiliriz o herifin. Koridoru pushlamaya çalışıyor. Pushlaması bir şey ifade etmiyor. Pushlayacak, koridor bana doğru gelecek. Ben pushlayacağım. Plate alacağım. Ha, savaşmak istiyorsa savaşabiliriz tabii. O da bir alternatif yani. Buna E vurduk. Güzel. Şurayı ittirelim. Görüş attı. Bakalım nerede? Aynen buradaymış. Kule ittireceğiz. Zed hala bot side'da. Şu aralar gelebilir. Hemen önümüze E'yi açtık. Koridoru ittirdik. Güzel bir şekilde. Şimdi Gwen'i darlayabiliriz. Düz vuruş Q. Bana gelirse minyon kaybeder. Tamamdır. Bu arada hareket yaparsan ben bir ufak vururum sana kanka. Tamamdır. Bunu niye yaptık arkadaşlar? Adam skillini minyon attı. Bana vurabileceği farklı bir şey kalmadı. En azından devamını getiremezdi hasarın. Ben de hemen bunu değerlendirdim. Ve bir takasa girdim. Bir daha şimdi yaparsa, burada durursa dive'layacağım. Tamamdır. Zed buraya gelmek zorunda şu an. Buraya bir görüş alacağım. Tamamdır. Kuleyi aldık. Düz vuruş Q. Bu minyonları bir öldürtsek mi? Bir tur öldürteyim minyonları. Zaten şu an haritanın kule gitmiyor. Acelem yok. Bir tane daha vurayım. Bu minyonu da öldürtelim. Bunu vurduk. E'mizi açtık. Koridoru pushladık. Bütün minyonları da kaybettirdik. Şurada çalıya gireceğim. Totem var. Burası üzücü. Totem olduğundan dolayı burada base attığımı anladı şu an. Ama base attığımı düşünme RP'si. Base attım geldim çünkü adam sürekli minyonları önde karşılıyordu hatırlarsanız. Şimdi burada durup bir tur daha kesebilirim bu adamı ki ultim duruyor. Gel buraya. Bay bay. Tahmin ettiğim doğruymuş. Önde karşılayacaktı çünkü wave'i. Benim üzerimde bayağı gold var. Burada normalde hep base atarım ama Gwen'in oynayışından dedim ki bu adam burada duracak. Ki bunu gösterdi, siz de anladınız zaten. Hemen değerlendirip tık diye abi adamı kesmiş olduk. Bu arada takımımız da bayağı öndeymiş. Rakipten hızlı bir FF gelebilir. Bu biraz üzücü. Hani biraz daha şeyi oynamayı severim yani, böyle tryhard. Rakibi de zorlamalı. Hemen düz vuruş Q. Kule hala bana mı vuruyorsun? Böyle bir W basalım.
Bir ufak oynasam. Tamam. Geri doğru kaçıyorum. W'sunu kullandı zaten. Zed de bayağı evlerden ırak oynuyor zaten oyunu. Gerekirse flash basarız kombosuna. W'nu dönerse keserim bu arada. Keserim kanka seni. Ha, cana da gelmiş. Tamam. W bastı. Sonra okey. Benim canım doldu zaten. Tamam. Zed'in yeri burası. Şu ward'u kıralım. Bizi kesemezler burada. Çok zor. Ha, rest almam daha iyi olurdu. 2000 gold var üzerimde. Zed base attığına emin olayım. Tamamdır. Şöyle hemen bir Q bastık. Güzel. Adamın ghost'unu aldık. Flash'ımı basabilirdim. Sadece kuleyi almak için yapardım bu harekette. Ama buradan push alacağım ve base atacağım. Üzerimdeki gold bir item yani neredeyse. Bakın nasıl yaptığımı görüyor musunuz? E'yi nasıl bastığımı. Ya biliyorum kapması zor ama deneyin. Burada resetimizi alalım. Garen base attığımı görmese iyi olurdu. Tamamdır. Baskı kuruyoruz çünkü üzerinde Gwen'in. Sojin mi öneriyor cidden? Allah Allah. Garen'e Sojin mi öneriyor? Okey abi, alalım alt itemlerini. Bir deneyelim bakalım bizde nasılmış. Gerçekten de hayalet dansçı Sojin falan öneriyor arkadaşlar. Garip. Garen'in bu build'inde Sojin ilk defa görüyorum. Ama tabii ki yakışan bir item yani, o yüzden çok kötü değil. Tier 2'yi alalım. Buraya bir görüş attık. Zed öldü zaten. Gwen'i darlayacağız. Düz vuruş Q. Tamamdır. W'muzu bastık. E ile birlikte. Adama da hız kesenden şey yaptığım için. Slow verdiğim için o bana slow veriyor, ben ona veriyorum ama mesafeyi koruyoruz aramızda. Şimdi buraya gelemez. Normalde o tarih patlatmazdım ama adam minyonları hızlı kesti. Kuleye düşürmek daha önemli. Buraya alıp çıkarsam okey olur. Zed doğuyor. Düz vuruş Q. Düz vuruş. Biraz, biraz abartıyorum şu an. Overstay bu. Yetti mi? Damage. Yetmedi. Sıkıntı yok. Bir wave daha ettiririz ya. Takım zaten baskı kuruyor. Zed de buraya gelmemiş. Boşa panik yaptık. Tamamdır abi. Bu kuleyi açtık. Şimdi takım orada baskı var. Arkalarından bir ufak dolaşabilirim. 5 kişiler. Burada fight kaybedilebilir. Adamlar fazla kalabalık. Yani ölün de abi, yapacak bir şey yok. Ben de gidip bir 1000 gold vermek istemem yani. Gerçi 1000 değil. 750 gold vereceğim. Ne gerek var? Kule altı çok abarttık. Aynen bak abartıyoruz. Mesela bu bir comeback'tir. Ufak bir comeback'tir. Ama yapmamanızı tavsiye ederiz. Hayalet dansçıya gidelim. Biraz hasar olsun. İyi olur. Hemen Q basayım bir o mid'i tutayım. Mid hedef ödülü kule. Mesela karşılığında kule verebiliriz mesela şu an. Ben yetişmeye çalışıyorum buraya ama hani bu kuleyi niye verelim? Basit bir örnek. Şöyle bir Q bastım. Tamamdır. Hedef ödülü kuleyi vermedik. Briar botta kill alıyor ama Jhin oraya döndü. Bir takip edeyim onu ben. Jhin ölmesin. Öldü. Yapacak bir şey yok. Orası çok derindi zaten. Hemen gelelim mid'in push'unu alalım. Mid'in wave'ini bir tur pushladım. Şimdi burada arkadaşlar bir ejder çıkacak. Artı mid'in kulesi var açıkta. Bottan push geldiğinde buradan zorlayabiliriz. Hatta push'a bile gerek kalmadı. Düz vuruş Q. Güzel. Bottan gidelim şimdi alalım. Adamlar arkadaşlar geri dönme fırsatı vermiyoruz bakın. 4-0'ız. Solid bir oyun oynuyoruz. Deli gibi kill almadık. 20 kill oynamıyoruz. Müthiş bir playmaker'lık yok. Doğru oyun var sadece. Malzahar'ın yerini biliyoruz. Şöyle bir kalkanını alalım. Alamadık. Okey gel. Bir iki tane patlattık. Sylas girme kanka. Hiç gereği yok. Hiç gereği yok. Hiç gereği yok. Hiç gereği yok. Çıkabiliriz buradan.
Ama abarttınız. Ghost'u bastım. Bir ufak oynayacağım burada ama çok hasar yedim. Ben W bastım zannediyordum bu arada. W basmamış mıyım? Tamamdır. Fight kazandık. Nice. Ne vur abi? Tanklayabilirim. Hiç sıkıntı yok. Gayet güzel. Bayağı hasar tankladık. Yani orada dehşet hasar tuttuk. Orada kazanmış olduk aslında. Bu kuleyi alıp çıkmamız lazım. Janna geliyor. Alırız ya. Tahribim var. Düz vuruş Q. Düz vuruş. Tahriple tık 850. Nice. Geri çıkıyoruz. Köşeyi döndük. Şuraya bir görüş attık. Base'imizi atıyoruz. Ejder'e gidebiliriz evet. Hayret answer'ımızı da alalım. 1450 botu alamayacağız. Belki bir Doran satılabilir bu seviyede. Sattık mı yetişmedi. Tamam. Bir tane kırmızı görüş alalım o zaman, devam. 3 eşya olduk arkadaşlar. Yani bir Garen olarak şu anda hem off tankız kısmen. Çünkü 3000 canımız var. Aslında oyunun önünde olduğumuz için şu anda tank gibiyiz ama normal değiliz. Hani eşit gidiyor olsaydık şu an 3000 can bir şey ifade etmezdi. Bundan sonra daha tanky itemlere yöneliyorsunuz. Garen'de genellikle. Örneğin Sterak gibi. Ya Karabalta da 400 can veriyor. Az bir can değil. Ama rakipte Karabalta alamayacak bir kişi bile yok. Hani mantıksız bir item. Ah, hedef ödüllü kule gitti lan. Görmemişim konuşurken. Bunlar verilmemeli bu arada. Bu biraz bize yazar. Tık. Kaptan biri mi ölmüş? Sylas ölmüş. Gereksiz ölümler, bunlar comeback'tir. Gerçekten Sylas 5-6'ymış. Çok da iyi durumda değilmiş gördüğüm kadarıyla. Maça anladığım kadarıyla Briar etki ediyor şu anda. Ciddi bir fark yaratmış maçta. Mid'den bu kuleyi zorlayacağız. Top'tan hedef ödülü kuleyi almaya çalışıyorlar. Yani trollüyor da olabilirler. Bilmiyorum. Ya da hedef ödülü kuleyi alalım zaten gold gelsin falan diyor olabilirler. O da mantıklı. Art dakika 20. İnhibitör açmanın vakti geldi ufak ufak. Zed öne doğru click atıyor. Üstüne gitmeyeceğim, gereği yok. Zaten maçı kazanıyorum. Niye riske atayım? Top'tan push alırsa iyi olur Sylas. Buraları ittirelim. Jinx base atıyor. Jinx base attığın için çıkıyorum buradan. Göz gibi satacak hiçbir hareket yapmıyorum maçı. Milio geride dur kanka. Jinx gelsin oynayalım ama üzerinde 1300 gold var yani. Madem rest alacaktık. Birlikte alsaydık keşke. Gerçi item bitirmiş olabilir. Şimdi ön yargılı davranmayalım. Tamamdır. Sylas'a gitmişler. 3 kişi Sylas'a gittikleri için buradan kuleye rahat rahat vurabiliriz. İnhibitöre yani. Mağazaların şu an damage'ı benim canımı eksiltmeye pek yetmiyor. İnhibitörü açtık. Aslında açmayıp Jinx'e reset verebilirdik. Tamam. Bir hareket hızı kazandım. Tamam. O kim? Gwen. Tık Q. Ulti. Bir çıkabilir miyim? Güzel. Güzel. Flash'ımızı da attık. Harika bir fight atıldı abi. Teşekkür ederiz takımımıza ve maçı burada bitiriyoruz. Hızlı bir maçtı ama hani yaptıklarımız doğru hareketlerde solid oynadık. Uf. Abi bin vuruyor ya. Mundo musun mübarek? Elimize sağlık abi. 50 gold alırım ama. Allah affetsin. Bu oyun boyu flash atmadım ya. Neyse. Çok gerek kalmadı <laughs> flash atmaya. Şöyle dostlar. Kime honor verebiliriz? Oyunu hani etiketmişiz ve genelde ben bot kazanılmış her zaman supportlara veririm. Prensip meselesi. Bir honorum da olsa Jinx'e atardım ama supportlar benim için önceliklidir. Vurulan hasar Jinx bayağı bir alıp götürmüş zaten. Biz çok fazla savaşmadık. Solid oynadık. Yapmamız gerekeni yaptık. Kahraman olmadık. Ama kulelere verilen hasara bakalım. Muhtemelen takım da vermiştir zaten de.
O biz bayağı fark yaratmışız ya. Ben bu kadar beklemiyordum. Hani takım da iyi durumda olduğu için onlar da vurmuştur diye düşündüm. Bayağı bir fark yaratmışız. 17.000 hasar az bir hasar değil. Kasan altında ise maçın altını sanıyorum bizde. Evet. Gördüğünüz gibi 14-7 bitirebilirsiniz. 27.000 hasar vurabilirsiniz ama doğru oynayan bir kişiyi Gold'da asla yetişemezsiniz. Bu böyle bir şeydir gerçekten. Çünkü kesilen minyona bakın mesela dakika 22, 214 minyon. Dakika minyonu yakın. Mesela 50 minyon fark atmışız adamlara. Kill bakımından olmasa da kulelere güzel hasar verdik. Kulelerden gold kastık. Benim oyun tarzım zaten genel olarak takımda olabildiğince öne geçmektir. Hani maçı winledik. Oo hadi goy goy gidelim. Geçen o Nexus'tan dönen maç gibi. Yapmam, sevmem. Gücüm varken maçı bitirmeyi severim. Win'imi alayım. Benim için keyifli olan budur. Üst elolarda oyunun keyfini çıkartmayı severim. Kendi elomun altındaki oyuncularla alay etmeyi, işte gelin keseyim sizi, tokatlayayım falan sevmem. Rakip bana sataşmadığı ya da saygısızlık yapmadığı sürece bu toplara çok girmiyorum. Bence güzel bir oyundu. Garen'le ufak tefek sizlere strateji gösterdim, taktik gösterdim. Bunları uygulayarak sizler de lig atlayabilirsiniz. Garen oynaması görece kolay bir karakterdir. Ve her zaman örnek veriyorum. Mesela biz Zed'de ustalaşmanız için 300-500 oyun gerekirken Garen'de 100 maçta ustalaşabilirsiniz. Yani arada böyle bir fark vardır. Doğal olarak top lane'seniz Garen oynayabileceğiniz güzel char'lardan birisidir. Hem size lig atlatır hem güçlüdür. Yeter ki gücünü bilin, oyun bilginizi geliştirin. Zaten Garen kavraması kolay bir karakter. Odağınızı oyun bilgisini geliştirmeye adayabilirsiniz diyelim ve lafı uzatmayalım. Bugünlük bizden bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Umarım öğretici olmuştur. Önümüzdeki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın dostlar.
Bittiğini zannetme. Tekrar karşılaşacağız.